İlmin Işığı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doruk Şahin. Videoya geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz gibi Fatek Yapım'ın kurucularından olan Fatih ve Tekin arkadaşlarımızın ev yapımı kendi imalatları olan Jimmy Jib'i izliyorsunuz. Bu iki arkadaş, fiyatlarının pahalı olması ve çoğu kişinin maddi açıdan sahip olamadığı bu cihazın nasıl yapılabileceği hakkında ve bu tür ekipmanlara sahip olmak isteyen birçok arkadaşımıza ilham olacak nitelikte. Balo, düğün, konser, klip ve hatta film çekimleri yapmak isteyen birçok arkadaşımıza örnek teşkil ediyor. Bu cihaz ile elde edeceğiniz efektif ve kuş bakışı, aksiyonel çekimler ile sizler de kendi filmlerinize mükemmel hareketler ve renkler kazandırabilirsiniz. Peki, bu arkadaşlarımız bu cihazın üretim aşamalarında ne tür malzemeler kullanmış? Gelin hep beraber bakalım. Öncelikle, gövdeyi oturtmak için ağırlığa dayanıklı tripod benzeri bir şey lazım, fakat siz çok daha farklı imajlarda deneyebilirsiniz. Arkadaşlarımız bunun için düğünlerde sıkça rastladığımız orkestra kolonlarının yani hoparlör tripodundan faydalanmış. Daha sonra ise döngü mekanizması için bir adet bilye kullanmışlar. Bu bilye altta 30'luk 10 milimlik bir profile paralel, yanlara da çatalı andıracak şekilde gövdeyi oturtacak 2 adet 30'luk profil yerleştirip böylece gövde mekanizmasını oluşturmuşlar. Yine birer metrelik 30'luk demir profillerin içine 20 santimlik 25'lik profil kaynatıp böylece bir diğer profil ile bağlantı sağlamışlar. Bu profillerin buluştuğu noktada ise 2 adet 5 santimlik delikler açarak 8'lik vida ve somun ile sabitleme işlemini oldukça sağlam bir şekilde yapmayı başarmışlar. Birbiri üzere gelen, toplam uzunluğunun 8 metreyi bulduğu, üst üste dizili profillerin üst üste durması ve ileri geri hareketlerde kafanın stabil bir şekilde aşağı ve yukarı bütün yönlerde stabil durmasını sağlayacak 20 santimlik ince demir levhalardan yararlanmışlar. Bu levhaların rahatça hareket edeceği şekilde vida ve somunlar ile sabitleyen ikili, daha sonra ise kafa işlemine geçmiş. Hayret dedirtecek bir zeka ile, gelin hep beraber bu işi nasıl çözdüklerine şahitlik edelim.
Arkadaşlarımız bunun için hem güçlü hem de step tarzı, yani hızı kontrol edilebilen, üstelik gayet de ucuz rakamlara bulabileceğiniz araba cam sileceği motorlarından faydalanmışlar. Yanlış duymadınız, cam sileceği motorlarından. Bu motorlardan yukarıya sabitlenen motor sağ ve sol yönlerine manevra yaparken, alt kısma sabitlenen motor ise aşağı ve yukarı yönlerine manevra yapmasını sağlıyor. Böylece çoğu Jimmy Jib'de olmayan 4 eksenli hareket kabiliyetine erişmiş oluyorlar. Bu motorların hızını kontrol etmek için de her iki motoru ayrı ayrı kontrol edebilecek 2 adet hız kontrol devresini kullanmışlar. Bu hız kontrol kartlarına ayrıca her iki motordan birini sağ ve sol yapacak iki eksenli basit, basmatik butondan faydalanmışlar. Böylece kontrol edilebilen sağ ve sol, yukarı ve aşağı hareket edebilen fantit kafa mekanizmasını elde etmişler. Gövde mekanizmasının tam ortasına IS, T şeklinde ekledikleri 30'luk profillerin üzerinden 10 milimlik çelik halatlar ile Jimmy Jib'in ağırlık ve kalibrasyon ayarını oldukça başarılı bir şekilde yapmayı başarmışlar. Jimmy Jib'lerinde firma logo renkleri olan siyah ve kırmızıya da yer vermeden geçmemişler. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz bu iki arkadaşımızın azmi, gördüğünüz gibi ortaya çıkardıkları cihaz. İnanmak ve azmetmek başarmanın tamamıdır. Evet arkadaşlar, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Başka bir videoda buluşana dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.